Mustafa Kemal'in Tel Aviv'de heykeli var. Bu adamın heykeli İsrail'de ne işi var? Çünkü onlara ne borcu var? Ne derler ona? Vefa borcu değil mi? Sen olmasaydın olmazdık diye getiriyorlar. Bu işler bu kadar.
Abi adamın anlatışı o kadar komik ki. Niçin varmış? Çünkü onların Atatürk'e vefa borcu varmış, değil mi? Ne işi var söyleyelim. İsrail'de bir değil iki tane Atatürk büstü var. Bunlardan birincisi Berşaba'da bir meydanda. Bu meydanda Berşaba ya da diğer adıyla Virüs Muharebesi'nde şehit düşen Osmanlı askerlerini anmak için bir anıt taşı, arkasında da Osmanlı'dan kalma
Restore edilmiş demiryolu istasyonu bulunuyor.
Yani burası Türkler için önemli bir yer olduğu için iki bin sekiz yılında Büyükelçimiz Namık Tan buraya bir de Atatürk büstünün konulması için çalışmalara başladı. Ve büst Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından yaptırılıp Türk Deniz Kuvvetleri ile buraya getirildi. İkinci büst ise İsrail'de yaşayan Türkler tarafından Arkadaş Derneği'nce Arkadaş Derneği'nin bahçesine konuldu. Bu arada Büyükelçi Namık Tan bunun açılışına da katıldı. Yani kısacası bu iki anıt da Türk eliyle yaptırıldı. Bu adam öyle bir anlatıyor ki sanırsın tüm İsrailliler toplanmışlar, bizim Atatürk'e vefa borcumuz var deyip heykelini dikmişler. Niye? Japonya'da da var heykeli. Sence Japonların Atatürk'e vefa borcu mu var? Bu nasıl bir kafaya? Gerçi sizde mantık